Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min qablikum leallekum tettekûn. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, aziz cemaatimiz, muhterem müminler, malumunuz içerisindeki bulunmuş olduğumuz atmosfer adım adım günden güne Ramazan'ın yaklaştığı buram buram manevi havasını, iklimini teneffüs etmeye başladığımız şu günlerde hepimizin ortak sıkıntısı, ortak sancısı, ortak sorunu hastalıkla, koronayla yahut da ümmetin ve İslam'ın ve bütün insanlığın Rabbim başından def eylesin. Bu sıkıntıyla uğraşırken Ramazan'ın manevi atmosferine maalesef girememiş bulunmaktayız. Ama mümin her sıkıntıda, her olumsuzlukta mutlaka kendi bir çıkış yolu bulup ve ona devam etmek zorundadır ki İslam da bize bunu tembih etmiştir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke hayatına baktığınız zaman çeşitli yolları, yöntemleri denemiş, sonunda Medine'ye hicretle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam görevlendirilmiştir, emredilmiştir. Dolayısıyla adım adım, buram buram Ramazan'a yaklaşırken sadece kendi sıkıntılarımızla yahut da atmosferin veyahut da günübirlik <clears throat> psikolojik baskıların altında ezilip yok mu olacağız? Kesinlikle değil. Mümin ümit var olacak. Mümin güçlü olacak. Mümin tabii ki her zamankinden daha güçlü bir hayır netice çıkarma derdinde ve amacında olacak. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, <clears throat> Ramazan'ın içerisindeki yapmış olduğumuz bir takım faaliyetlerin maalesef bu sene gerçek manada tadına veyahut da manevi atmosferine giremeyeceğiz. Durum veyahut da şartlar bunu gösteriyor. Dolayısıyla ayet-i kerimelerde Rabbim bize zekatı emrediyor. İlk okumuş olduğum ayet-i kerimedeki bizden evvelki ümmetlere orucun farz olduğu gibi bize de farz olduğunu ifade ediyor. Dolayısıyla Rabbim yine bu aydaki yapılacak bir takım mümine düşen faaliyetleri, özellikle hayri faaliyetleri hatırlatıyor, tembih ediyor, telkin ediyor, tavsiye ediyor.
Biz Ramazan ayını şuurlu, ihlaslı, samimi bir şekilde kopmadan, günün, zamanın, vaktin bir takım sıkıntılarının etkisinde kalıp ezilmeden, mümin olarak ümit var ve güçlü bir vaziyette geçirmenin yolu ve yöntemi her zaman müminde olması gereken o yüksek moralle birlikte kıymetli kardeşlerim faaliyetlerimizi imkanlar dahilinde devam etmek zorunda ve mecburiyetindeyiz. Nedir bunlar? Rabbim zekatı emretmiş, Rabbim sosyal dayanışmayı emretmiş, Rabbim birbirimize karşı olan morali, birbirimize olan yardımlaşmayı ve dayanışmayı bizlere tavsiye etmiş. Her bir hükümden ve hikmetten dersler çıkartarak yolumuza devam etmek zorunda ve mecburiyetindeyiz. Dolayısıyla <clears throat> umuyoruz ve biliyoruz ki yapmış olduğumuz hayrın, hasenatın, zekatın, fıtranın, fidyenin her birinin belayı, musibeti, sıkıntıları başımızdan defedeceği ifadesini sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere hatırlatıyor. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kişinin kabire kadar üç şey takip eder. Bunlardan biri eşi, dostu, ikisi yakını, üçü amelidir. Ameli onunla devam eder, ikisi geri dönüp gelir. Yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın vermiş olduğumuz hayrın, hasenatın, Yüce Rabbimizin rızasını kazanmak amacıyla yapmış olduğumuz her türlü tasaddukun kişinin gerçek malı olduğunu bizlere ifade etmesi tabii ki manidardır. Bu esnada önümüzdeki günlerimiz, önümüzdeki 24'ü Cuma, Ramazan'ın başlangıcı biri. Dolayısıyla camimiz, cemiyetlerimiz içerisindeki bulunmuş olduğumuz sıkıntılı süreç içerisinde yeterinden fazla sıkıntılar içerisinde boğuşuyor. Bir mümin olarak, Müslüman olarak, bu camilerin, cemiyetlerin gerçek sahipleri olarak her birimiz elimizi taşın altına koyup elimizi gerçek manada bu zor ve sıkıntılı süreçte ucundan tutmak zorunda ve mecburiyetindeyiz. Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatına baktığınız zaman Medine'ye girer girmez <clears throat> yapmış olduğu Kuba, Cuma ve akabindeki Mescid-i Nebevi bizler için bir derstir. Avrupa'nın bu güzel noktalarında kimliğimizi, kişiliğimizi, kültürümüzü, dinimizi gerçek manada hayatta tutmak, ayakta tutmak, kendimiz kaybolmamak adına yapmış olduğumuz camilerimiz, cemiyetlerimiz bu sıkıntılı süreçte her birinizin yardımlarına, her birinizin desteklerine her zamankinden daha fazla ihtiyacı var. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, DİTİB'imiz hayri yapmış olduğu birçok faaliyet ve her türlü hizmet sizlerin imkanlarıyla, katkılarıyla, sizlerin zekatlarıyla, fitreleriyle, fidyeleriyle oluşup gerçek manada bugün baktığınız zaman onlarca, yüzlerce faaliyetin altında sizlerin imkanları var. Yine DİTİB'imiz sizlerin zekatlarına, fidyelerine, fitrelerine talip. İnşallah onları en güzel şekilde yerine ulaştıracağız, eriştireceğiz. Akabinde camimiz, akabinde cemiyetimiz, gerçek manada sizlerin olmama işi şu anda <clears throat> yanımızda, burada camimizde, cemiyetimizin cumasının, efendim birçok faaliyetin askıda olduğunu sizlerin malumu. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, bu sıkıntılı süreci aşıncaya kadar her birimiz elimizden ne geliyorsa imkanlarımız dahilinde güç vermek, omuz vermek, destek olmak zorundayız. Geçmiş olduğumuz yıllarda yapılan faaliyetlerin içerisinde sizlerin vermiş olduğu güzel iftarlar vardı, bereketli iftarlar vardı, omuz omuza gülerek, eğlenerek açmış olduğumuz iftarlar vardı. Şartlar gereği bu sene bunlar askıya çıktı maalesef. Ama mümin ümit var olacak. Bunu çoğumuz duymuşuzdur. İstanbul Fatih'teki bu hikayeyle kısacıkça bitireyim. 17. yüzyılda yaşanmış orta halli bir esnafın hikayesidir ki bu. Padişahların yapmış olduğu devasa camileri görünce gıpta ediyor. Ben niye bir cami yaptırmayayım diye. Ve ona diyorlar ki sen nereden cami yaptıracaksın? Sen zaten kıt gelirli bir insansın. Yediğinden, içtiğinden bir kısmını sanki yedim ifadesiyle kumbarasına atıyor. Yediğinden, içtiğinden bir kısmını sanki yedim diye kumbarasına atıyor. 20 yıl sonra açılan kumbara ona kendi adına İstanbul Fatih semtinde bir cami, küçücük bir mescit inşa etmesine. Çünkü bunlar amel defterinin kapanmamasına vesile olan sadakayı cariyelerdir. Biz yarın terk edip gittiğimiz zaman mirasımız evlatlarımızındır. Ama asıl malımız camilerimize, cemiyetlerimize katkılarımızdır. Burada 11 sene içerisinde gerçekten muhteşem bir <clears throat> hizmet olmuş. Bunda yönetimimizin, camimizin, cemiyetimizin, cemaatimizin her birinin emeği gerçekten çok fazla. Bugün sıkıntılı bir süreçteyiz. Yine sizin katkılarınıza ihtiyacımız var. Kıymetli kardeşlerim, hem iftarlar ile, iftarlar verilmeyecek ama iftarları <clears throat> sanki yedim sayalım bu sene.
İftarı vermeyeceğiz ama İstanbul'daki Fatih semtindeki caminin adında olduğu gibi sanki verdik, sanki yedik şeklindeki bir sloganla camimize katkıyı, faydayı, hizmeti inşallah her birinizden bekliyoruz. Sesimizi duyan kardeşlerimiz hayrı yapan, aynı zamanda hayra vesile olan aynı sevabı alır. Aynı zamanda hayrı yapmakla durmuyorsunuz. Sesinizin, nefesinizin erişebildiği yakın çevreniz, uzak çevreniz, telefondaki bütün eşiniz, dostunuz, her birine eriştirip ulaştırarak bu hizmete, bu faaliyete, bu büyük <clears throat> hayır yarışına bütün sevdiklerimizi, arkadaşlarımızı, dostlarımızın katkısını inşallah bekliyoruz. Hayra vesile olan hayrı yapmış gibidir, sevabını alır. Bu düşüncelerle, duygularla yaklaşan Ramazan ayınızın mübarek olmasını Rabbimden temenni ediyor. Hastalıktan, sıkıntıdan, her türlü olumsuzluktan, şerden, kötülükten uzak bir hayatımız olmasını ve kısa sürede, kısa zamanda inşallah bu hastalığın def edilerek yine omuz omuza camilerimizin, cemiyetlerimizin omuz omuza huşu ve huzur içerisinde ibadet yapmamızı Rabbimden niyaz ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, bulunduğumuz mescitlerde, camilerde, bulunmuş olduğumuz ülkede 900'ün üzerindeki camide her birimizin babasının, atalarının 60 yılın üzerindeki bir alın teri var, emeği var. Tabii ki sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Her birimiz o alın terimizi, emeğimizi yine çocuklarımıza en güzel şekilde devredebilmek için bugün bu sıkıntının altına elimizi sokmak zorundayız. Genelinde Almanya genelindeki camiler, özelinde kendi camimiz Osman Gazi Camii'miz sizlerin desteğine, sizlerin yardımına, yine sizlerin Ramazan'daki aynı bereketli, çünkü sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesinin anlıyoruz ki ameldeki önemli olan ifade niyettir. Niyet aynen ikram etmiş gibi eşimize, dostumuza, çevremize, konumuza, komşumuza ikram etmiş gibi inşallah sevaba erişip ulaşmak için camimiz sanki yedim diyelim bu sene. Cemaat olarak, cemiyet olarak, bütün kardeşlerimiz olarak sanki yedim deyip bunu Osman Gazi Camii'nin faaliyetlerine, Osman Gazi Camisi'nin sıkıntılarına tasadduk ederek inşallah destek olacağız. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu ifadesi yine bitiriyorum. Üç şey kabire kadar gelir, ikisi geri döner, birisi ölüyle birlikte devam eder. Devam edecek olan şey ameldir, geri dönecek olan şey çevresi veyahut da onun malıdır.
Kişinin gerçek malı tasadduk ettikleridir. Bu hayri hizmette, bu hayri faaliyette her birinizin yeterinden fazla emek sarf etmesini, yeterinden fazla gayret sarf etmesini, gereksiz, anlamsız maleyani ifadelerden ve cümlelerden kaçınarak birlik, beraberlik içerisinde bu zor ve sıkıntılı günleri birlikte aşmayı umut ve ümit ediyoruz. Tekrar Rabbim her türlü sıkıntıdan, beladan, hastalıktan bütün insanlığı muhafaza eylesin. Özelinde camimizden, cemiyetimizden, bütün kardeşlerimizden uzak eylesin. Ramazan ayını bizlere mübarek eylesin. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifade buyurduğu gibi <clears throat> ortası, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu günahlardan azat olan o mevsime girerken başındaki rahmetten, mağfiretten ortasındaki, sonunda da eksiklerimizden, günahlarımızdan azat olmayı Rabbim her birimize nasip ve ihsan eylesin inşallah. Ramazan ayınız mübarek olsun. Yavrularınıza, eşinize, işinize, yuvanıza Rabbim Ramazan'ı bereketiyle, merhametiyle, mağfiretiyle ihsan ve ikram eylesin inşallah.